Gideriz ama tırmanırız. İp gergin. En büyük nimet istikamet. Başka? Zerrat, zerreler niçin hareket ediyor? Hani tahavvulat-ı zerrat var ya Risalet 30. sözde. Çünkü her şey güzele hamiledir. İyi doğurmak için gidiyor. Her şey, bakın topraktaki zerre hareket ediyor, elma olayım. Ağaç olayım, yaprak olayım. Daha iyi bir işe olayım. Mesela ot ne der? Ulan sığır olayım diye uğraşıyor. Sığır olayım. Ot sığır yer. Sığırın için uğraşıyor. Kafası çalışmıyor ama sığırın potansiyel ve fıtri olarak hareketi insan olayım diye uğraşıyor. İnsan. Bakın hiçbir şey dünyada durmuyor. Her hareket eden daha güzele doğru gidiyor. Bir tanesi kötüye giden yoktur. Abi dedi bir tanesi, nasıl yoktur? Gübre, elma oldu. Elmayı efendim insan veya hayvan yedi. Tamam. Sonra pisliği oldu. Abi geri gitmedi mi? Hayır. Ben bu yolları kat ettim. Her yoldan koku aldım. Kahveye gittim, sigara sindi. Ektar dükkanına gittim, koku sindi. Yani nerelerde vazife yaptımsa onunla ünvanlandım. Özelliklerini kaptım. Şimdi gübre mi oldum? Şimdi başka bir şey olacağım. Şimdi bu gübreyi başka bir meyve olacağım. Başka bir insan olmak için. Çeşitliği olmak için. Onun için hiçbir yerde durmak yok. Yani kainatta durma yok. Durmuyor. Bütün zerreler hareketli. Hiç ama hareket etmiyor, suyu yok hatta. Yağmur geliyor alıp götürüyor. Gidiyor incire götürüyor. Geleceksen incir yiyeceksiniz. Hangi inciri? Biraz önce bu köpek pisledi şurada. Yağmur geldi, sidiğini aldı, pisliğini aldı, götürdü. Hop incirin altına. Ondan sonra aa incir. Allah Allah ya falan. Acayip bir şey, bir dünya yani, garip. Ya köpeğin bilmem nesi. Öyle kardeş. Bu öyle bir garip memleket ki. Yediğiniz meyvenin nereden geldiğini, nerelerde bir vazife yaptığını bir bilsen var ya, ama ya. Şimdi atın karnından bilmem neresinden geçmiş, ondan sonra gelmiş efendim şeftaliye olmuş. Şeftalinin altından gıda olmuş. Şeftali. Veya insan mezarlık. Bizim köyde mezarlıklarda meyve yemezlerdi. Benle başladı. Hiç kimse senelerce mezarlıktaki kirazda, bizim Karadeniz'de çok meyveler var, tamam mı? Mezarlıkta da çok. Hele hele bizim akrabanın mezarlığında 2-3 tane kiraz var. Uuu, kimse dev. Lan mezar niye? Ölülerden alıyor. Ölü yenir mi ya? Baban yenir mi ya? Baba diyor ha kiraza. Ulan hoca ya sen ne diyorsun ya? Babaannenin etini, altında babaanne var şurada. Babanın etini almış orada kiraz koymuş. Babanın eti yenir mi? Hiç yerken babanı hatırlamıyor musun sen?
Doğru söylüyorsun dayı dedim ya. Aferin doğru söylüyorsun. İyi. Onlar gittikten sonra falan hop akşam veya işte çaktırmadan gelin. Gördüler mi beni? Ve hoca Allah Allah kiraz yiyor. Hoca ya bir anlatsana ya bunu ya. Ulan hangi ağaç var temiz bir şey yediğin? Ya kardeşim bu istihale makinesi, bu temizleme dezenfekte makinesi bu. Adamlar insanoğlu, Allah'ın sanatı insanoğlu. Şehirdeki pislik suyunu alıyorlar, damıtıyorlar, şehirde içme suyu basıyorlar Almanya'da. Arabistan'da. Öyle değil mi? Kanalizasyon suyunu damıtıyorlar, içme suyunu yapıyorlar. Ya kardeşim ağaç kadar damıtma sistemi var mı? O kadar mükemmel bir sistem ki. Allah sen onu babaannen mi zannediyorsun? Babaanne kim? Demir. Demire babaanne der misin? Babaannen değildi. Acayip bir şey ya. O zaman arabaya bindi babaannem, babaanne de arabaya. O bu dolmuşu adamın bir tanesinin dolmuşuna binmiş babaannen. İndi tam sonu gitti. O bu babaannem. Sen o babaanne o arabaya bindi diye babaanne der misin? Babaannen o zerreye binmişti. Demir o. Kalsiyum. Ne alakası var babaanneyle? Demir artık o. Ondan sonra ağaç ne yapıyor? Eviriyor, çeviriyor, enerjiye dönüştürüyor. Hiç alakası yok. Kiraz yapıyor. Ya o zaman biz de yeriz ya. Yok, caiz değil yemeyin. Bir baktım hiçbir sene artık kalmıyor şu anda. Ulan nereden beni gördüler? Ciddi diyorum ha. Sonra bir daha gittiğimde hiçbir zaman bir daha denk gelmedim hiç. Dırıt yok o. Daha önce kimse yanaşmıyordu. Hatta dikenden, böğürtlen çıkıyordu. Onu bile yemiyorlardı.
Gizliden yeseydin şimdi kalırdı.
Ya acayip bir şey. Şeyde de öyle demiş. Badullah abi Urfa'daki balıklara. Yenir mi abi demişler de cevaben demiş ki kimse çaktırmadan tutun da bana birkaç tane getirin demiş. Kutsiyet vermişler. Ama toplumun herkesin içinde yerseniz caiz değil. Niçin caiz değil? Çünkü at eti, kumru eti şer'an caizdir. Ama halk arasında uğursuzluğa sebebiyet verdiği için yemek caiz değildir. Onun için mezhep imamları örf-ü nas, yani insanların anlayışı, bakışını da nazara alarak at eti ve kumru etine mekruh demiş. Aslında buna caiz şeydir, yenir ama caiz değil.
Aşırı o nazardan dolayı acaba o şeye mi tesir ediyor?
Nasıl?
O halkın o umumi nazarından dolayı acaba nazar mı tesir ediyor?
Evet, tesir ediyor ve yenmiyor. Onun sistemini bozuyor. Niyet ve nazar mahiyet eşya tayin eder. Ben de kiraza desem ki bu yenmez, o yenmezdi benim için. Ama ben olayı süreci bildiğim için yeniyor. Sistemim çalışıyor, orayı değiştiriyor. Genetiğini değiştiriyor.
Halk at eti yenmez diye için değil, at eti yenmez inandığından dolayı o ata o mana yüklüyor ve at eti ona yenmez. Çünkü eti değiştiriyor. Et değişiyor. Nereye, mektep okuduğunuz için söyleyeceğim. Atomu duydunuz değil mi? Okulda okudunuz mu? Atom. Merkezinde ne var atomun? Proton, çekirdek değil mi? Onun dışında ne var? Bir tane gezen dolaşan. Elektron. Elektronla proton arasında boşluk var değil mi? Ha, o boşluğu insanların düşünceleri dolduruyor. Niyet, nazar burayı değiştiriyor. Buraya giriyor. Onlar bu niyet ve nazarı görmedikleri için boşluk demişler. Yani çalıştınız böyle. Terle çalıştığın pirinç aldın, çocuğun kaliteli olur. Çaldın pirinci, o çocuk bozuk olur. Çünkü pirincin o ara boşluğuna çalıyorum düşüncem yükleniyor. O hırsızlık duygusu, o da öyle oluyor. Onu yiyen, evet pirinç değişmiyor ama içindeki yüklenen enerji, niyet, nazar, düşünce, meyil enerjidir, varlıktır, mahluktur. Doğru pirincin içine giriyor, çocuk da onu yiyor. Hırsızlığı yiyor yani. Hırsızlığın pirince dönüşmüş, donmuş hal. Niyetler donuyor ya. Ya Allah Allah. Peki sizin saatiniz de gelmiştir zannediyorum. 50 dakika oldu. Fikri dedik. Zerreler niye hareket ediyor en son dedik. Zerreler daha mükemmele gidiyor. Peki toparlıyorum onu. Zerreler hep mükemmele gidiyor. Bakın gübre ot oluyor veya kiraz oluyor. O da hayvan veya insan. Hep böyle hareket ediyor. Dünyanın içindeki her şey hareketli. Daha mükemmele gitmek için. Peki dünyanın komple kendisi daha güzele doğru hareket niçin etmesin? O da ahireti gösteriyor. Eğer bak dünyanın içerisindeki her şey gübre, odun, taş, kayalıklardan taş düşüyor. Yuvarlana yuvarlana toz oluyor, toprak oluyor. Onu ağaç alıyor, onu da sen yiyorsun. Bak sürece bakın. Dünyanın içindeki her şey mükemmele giderken dünyanın sonunda eğer ahiret yoksa dünya da mükemmele gitmemiş olur. Dünyanın içindeki her şey mükemmele gidiyorsa bu mükemmele giden sistem komplesi daha mükemmele gitmesi lazım. O da ahirettir. Eğer ahiret yoksa dünyanın sonunda dünyada yapılan bütün manalar, hizmetler, ilimler, masraflar, teknolojiler, gübreyi alacaksın, armut yapacaksın. Bu teknolojiler hepsi israf olur. Eğer ahiret yoksa bu dünyanın sonunda dünyaya yapılan bütün masraf israf olur. Madem yapmayacaktı o zaman buraya niye israf etmiş?
Bir daha söylüyorum ve son cümlemiz olsun. Eğer bu dünyanın sonunda ahiret olmamış olsaydı bu dünyaya yapılan masraflar israf olur, mantıksız olur. Oysa dünyanın içerisine bakın, hiçbir yerde israf yok, abes yok. Dünyanın hiçbir yerinde gübreyi elma yapıyor bakın. İsraf yok, abes yok. Yani gübreyi abes yapmayan, gübreyi israf etmeyen Allah dünyayı israf eder mi?